Anne niye böyle o?
Bu çocuk nereye koşuyor acaba?
Niye böyle?
Bir bakayım, sen kimsin ya?
Anne niye öyle?
Sen kimsin?
Benim.
Kimsin sen? Bakayım sen kimsin Mustafa? Bu kız kim? Bu kız bana bakmıyor. Yoksa küsmüş mü? Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Bakayım bakayım yüzüne.
Anne.
Görünmüyor yüzün.
Bir. Anne bak bir.
Vinç geliyor. Evet. Gel.
Böyle bir insanlar
Kepçe arabalarına, vinçlere çok ilgi duyan bir oğlum var. Gelecekte ne olacaksın oğlum?
Ben büyüyünce, ben büyüyünce kızlar da örümcek adam var.
Örümcek adam olacaksın.
Ben de
Örümcek adam ne iş yapar? Mustafa.
arada otar.
Uçar mı?
Batar.
Ne yapar?
Bakın böyle uçar.
Şu tarafa git.